Baba yanlış nasana. Dur bir.
Niye köy gördün değil mi? Köy mü gördün?
Belki görmedim. Dur. Attım. Attım gitti.
Gel. Abi burası zormuş su koymak.
Oha.
Evet. Altına komple o kanalın altına önce şey koyman lazım.
Baba canavarlar yanlış ışınladı.
Tamam oğlum. üç tane şalkırım var. üç şalkır bana yeter herhalde ya. Şurada tünel olan var mı? Lan sakin ol oğlum. Ne oluyor lan?
Git! Git!
Oğlum ne oldu lan?
Git!
Tamam oğlum sakin ol.
Git! Git!
Oğlum ben cadıya mı denk geldim? Neye denk geldim ben?
Git! Evet, yok ok atıyor.
Bu kadar okçu mu olur lan?
Ergole beni yedi. Ee, beni koru. Ergolem.
Şuna bak lan, netherite kılıç bir üç kere vuruyor ya.
Ergolem.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir saçmalık yok ya.
Netherite kılıç ne yap ne yapmasını bekliyorsun baba Netherite kılıç?